Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da YouTube'da ve vesaire birçok yerde görüyorsunuz. Portallar, geçiş kapıları, gök kapıları, arayış içindeler. Yok orası geçiş kapısı, yok burası geçiş kapısı, yok leyhatlar falan diye bir sürü bahsedilen videoları izliyorsunuz değil mi? Buradaki insanların gerek Müslüman ve gerek kafir toplulukların bu kapıları arama, işte göklere çıkış olarak adlandırılan bu kapılarla alakalı yani bir sonuca varamadıklarını, varamayacaklarını belirtelim. Bunun kapının açılışıyla alakalı Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam döneminde olacağını belirtelim. Bunu belirtirken tabi delil ispatlı konuşmak lazım. Zaten daha önce bu e, ayetin farklı bir versiyonunu, tevilini yapmıştık ama içinde geçen oradaki konuyu işlemedik. Şimdi o konuyu işliyoruz. Şimdi ekseriyet olarak kafirlerin cehenneme giremeyeceğine dair birçok ayet var. Ayetlerimizi yalanlayan ve e, büyüklenip onlardan yüz çevirenlerin özellikle e, yok mu? O göğün kapıları onlar için açılmayacak ve onlar e, cennete giremeyecekler. E, peki göğün kapılarının açılmasıyla cennete girmenin ne alakası var değil mi? Yani demek ki yani göğün kapılarının açılması ne demek? Yapılan amelin, duanın, ihlaslı, salihli vesaire ya da vay o namaz kılanların haline diye baktığımız ayetlerde demek ki gök kapılarını açabilecek bir amel yok. Ne zamana kadar yok mesela? Onu belirteceğim. Oraya geleceğim kardeşlerim. Yani günümüzde işte ben Müslümanım diyenlerin de e, bu bağlamda kendilerine bakmaları, çek etmeleri gerekir. Şimdi özellikle bunu belirtelim kardeşlerim. Neden? Çünkü ahir zamanında şeytanla hesaplaşma, Allah'ın nurunu tamamlama, Deccal Süfyan'ın yeryüzüne hakim olması, e, yer gök e, olaylarına müdahil olması, Allah'a, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olmaları hasebiyle bugün son beş yıldır özellikle bu ayyuka çıktı ve aşikar oldu. Bütün bu olayların sebebi hikmetini defalarca farklı videolarda anlattık. Şimdi hal böyleyken Rabbimiz benim ayetlerimi yalanlayan ve büyüklük taslayanlarla alakalı olarak belirttiği, hatta bizden yüz çevirenleri geçim darlığına koyarız. Sanki göğe yükselirmiş gibi boğarız, psikolojik olarak daraltırız, kalbini sıkıştırırız anlamında birçok ayet, tasvir var. Gerçek anlamda da Allah nimet hakkıyla Allah'a şükredenler Allah nimetleriyle ödüllendiriyor, mükafatlandırıyor. Rızık kaygısı duyulmayanlar. Ama Allah'tan uzaklaşıp da Dünyalık ve dünyada bazı e, sapkın insanlara tabi olmak. Günümüzde görüyorsunuz, birinin dediğini öbürü yalan diyor. O bilmiyor, o biliyor gibisinden birbirlerini yalanlayarak süregelen bir durum. Herkesin bir oluşturduğu bir e, grup var. Bu gruplar bunlarda e, sürekli bir e, bilgi alma anlamında, bilgi paylaşım anlamında sürekli arayış içerisindeler. Ama hiçbiri tatmin olmuyor, hiçbiri de doğruyu söyleyemiyor ya da söylese değil, farkında değil, yine inkar etmiş oluyor. Şimdi biz bugün gök kapılarının ne zaman açılacağını anlatan bir ayetimizi sizlere belirtelim. Araf suresi kırkıncı ayet kardeşlerim. Ekrana koydum, siz de okuyun, ben de anlatıyorum. Evet, şüphesiz ki ayetlerimizi yalanlayan ve büyüklük, büyüklenip onlardan yüz çevirenler, yani Allah'ın ayetlerinden yüz çevirenler, dikkate almayanlar, işte Muhammed Allah'ın Resulü değildir, işte Nebisi değildir, bu kitap ondan değildir. Bu kitaptaki uslup kimin ağzından çıkıyor, işte Allah göndermiyor bunu gibi saçma sapan zıvanadan çıkan bir sürü konu var. Ama biz Araf suresi kırkta konumuz gök kapılarıyla alakalı olduğu için ona giriyoruz kardeşlerim. Şüphesiz ki ayetlerimizi yalanlayan ve büyüklenip ayetlerimizden yüz çevirenler yok mu? Göğün kapıları onlar için açılmayacak ee, ve onlar deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete giremeyeceklerdir. İşte biz günahkarları böyle cezalandırırız. Demek ki neymiş? Biz deve iğne deliğinden geçinceyi anlattık değil mi? Deve İslamiyet'tir. Arabistan'da çıkmıştır. Arabistan haritasına baktığınızda deveyi görürsünüz. Evet, Arabistan'da çıkan İslamiyet deve olarak Allah Teala adlandırıyor burada. Müteşebbih bir ayettir. Bunu zaten kimse bilemez bizden, bizden başka. Gerçek tevilini de biz yapıyoruz. Geçmişte görürsünüz, videolarımız var. Kanıtlı, ispatlı. Şimdi durum böyleyken deve İslamiyet'ten çıkıp Endülüs'e kadar gitti. Nasibi yoktu, geri çekildi. Geldi, sıkıştı. Şu an Türkiye başta olmak üzere diğer tüm Müslüman devletlerin içindeki İslam İslam değil. Kendilerince kurguladıkları, oluşturdukları şirk, bidat, çıkar menfaat, grup, cemaat, tarikat, işte parti üzerine giden, liderler üzerinden giden bir İslamiyet var. İslamiyet'i beş şarta sıkıştırıp bunları yaparsanız Müslümansınız deyip, çünkü bu tamamını uygulama gibi bir dertleri var. Hepsi laik cumhuriyet sistemleri. Bunlar şeytani sistemlerdir. Bunları hiçbirinin İslamiyet'le yakından uzaktan alakası yok. Hani biri birini yapıyor, biri onun tersini yapıyor. Anladınız mı? Aynı şeyin tersini yapıyor. Şimdi burada bunlar dahil olmak üzere ve diğer kafir topluluklar için de Allah-u Teala ne diyor? Ayetlerimizi yalanlayan ve büyüklenip ondan yüz çevirenler. Bugün Cumhuriyet rejimi Allah'ın ayetlerini yalanlıyor mu? Ve ondan yüz çeviriyor mu?
Ve diğer Müslüman görünümlü diğer devletlere de bakın. Bunlar Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar mı? Ve ayetlerinden yüz çeviriyorlar mı? Hayatlarına devletlerin kuralları olarak uygulamayı alıyorlar mı, almıyorlar mı? Asıl olan budur. Kişinin bireysel iman, inanış, yönelişi ayrıdır. Bu kuluyla Allah arasında olan bir şeydir. Ama doğru yönelme, doğru şekilde bilme, şirk, küfür, bidatleri, e, farzları vacip, sünnet sayaraktan e, şeyinden çıkarma, dejenere, dejenere etmedir ayetleri. Yozlaştırma yoluna giden, işte Yahudilik anlamında, Hristiyanlık anlamında yapılanların bir benzeri e, geçmişten günümüze geliyor kardeşlerim. Bunu belirtelim. Şimdi burada ayette ne diyor? Deve iğne deliğini geçince. Demek ki bu e, kargaşalar, olaylar devam edecek ve kafirler için gök kapıları açılmayacak ve inkarcılar için. Allah'ın ayetini yalanlayanlar için. Ne olursa olsun asıl, asıl olan Allah'tır, onun ayetleridir, onun takdiridir. Varış ve dönüş onadır. Hiçbir devlet, devlet lideri, cemaat, cemaat lideri, parti, parti lideri, takım, takım lideri sizi kurtaramaz. Yani babanız, ananız dahi sizi kurtaramaz. Baba evladının, evladı da babanın günahını çekmez. Şimdi deve ne zaman iğne deliğini geçecek diye söyleyelim kardeşlerim. Biz işte İspanya'nın altından haritada da görüyorsunuz. İğne gibi aşağı inen, Fas'ın oralara doğru inen bir dikiş makinesi görüntüsü var. İşte İslamiyet oradan batıya, Kuzey Amerika'ya ve Güney Amerika'ya geçtiği vakit o zaman tüm dünya İslam'a girmiş olacak. Bu durum gerçekleştiğinde işte kafir diye adlandırılanların, münafık, zındık, işte e, teslis inancına diye ne derseniz deyin, Hazreti İsa'yı ilahlaştıranların hepsinin ortadan kaldırılacağını, tevhid inancının yeryüzüne sağlamlaştıracağı, Allah'ın nurunu tamamladığı dönemde, ki bu yaklaşık tahminim, benim tahminime göre, hani ne zaman olur diye baktığımızda bu e, o yaklaşık iki bin kırk, elli, elli beş arasına bir denk gelebilir. iki bin kırk beş iki bin elli arasına da denk gelebilir. O tarihe kadar kardeşlerim gök kapıları doğru düzgün kafirler için, inkarcılar için açılmayacak. Onlar her yerden araştırsınlar. Portallarmış, geçişlermiş, kapılarmış. İşte animasyonlarla yok geçişlermiş, uzay U F O'ymuş, bilmem neymiş, bunları geçecekler.
Hep birlikte biiznillah şahit olacağız ömrü olanlar, yaşayıp görenler. O nedenle kardeşlerim, deve işte Amerika kıtasına varınca İslamiyet, Güney Amerika, Kuzey Amerika her taraf fetholunacak ve gönüllü İslam'a giren devletler de olacak. Ondan sonra oradaki kafir diye dediğimiz insanların İslam'a girmesiyle onlara gök kapıları açılacak Allah'ın lütfu ihsanıyla. Yani bunu net belirtelim kardeşlerim. Bunun, bunun ötesi yok. Rabbimiz zaten bunu müjdeliyor. Bunu bu bakış açısıyla ve gerçek anlamda tevilinin bu olduğunu bilerekten kardeşlerim. O nedenle herkes kendini gözden getirsin. Biz ne yapıyoruz? Neyle meşgulüz? Neyin peşine düşüyoruz? Yani zıvanadan çıkanlar e, defaatça hepsine bu işlerin olmadığını YouTube üzerinden böyle aptal aptal konular işleyenlerin işte bir gereksiz bir arayış içinde olduklarını defaatça görüyorsunuz. Biz de bunlara işte gerçek anlamda ilimle, ayetin ve ayetlerin teviliyle birebir de söylüyoruz. Evet, e, izlenme durumumuz düşük, sıkıntı değil bizim için. Orada bir kişi de bu işten faydalansa bizim için kafidir kardeşlerim. Asıl olan nedir? Bir kişinin hidayetine vesile olabilmektir. Anladın mı? Burada milyarlarca kez izlenseniz ne olur? Anladın mı? Önemli olan izlenmek değildir. Burada bir kişi hakikati, doğruyu ve Allah'ın ayetlerinin gerçek olduğunu, gönderdiği kitabın hakikat olduğunu, gönderdiği Resul ve Nebilerin hakikat olduğunu tescilleyen konular, videolardır kardeşlerim. Hamdolsun Rabbim bizlere nasip ediyor. Bizler de sizlere vesile oluyoruz. Sizlerden sadece dua istiyoruz. Ee, Rabbim doğru yollardan ayırmasınlar. O nedenle boşuna bu kapı arayışlarındaymış, yok çakralardaymış, yok işte üçüncü gö- gözmüş falan filan. Bunları bırakın kardeşler. Bunları hikaye. Bu işlerle kafanızı bulandırmayın. Yani bilgisizsiniz. Bilgisiz olduğunuz için bu cahiller de her gün başka bir konu atıyor. YouTube'da video yapabilmek için, üç kuruş kazanabilmek için sizlerin bilmediğiniz kavram kargaşalarına, yanlış yönelmelerinize sebep oluyorlar. Anladınız mı? O nedenle inceleyip sık dokuyun. Her video izlenmez. Her şeye de bakılmaz. Bilmediğiniz şeyin peşine düşmeyin. Ondan göz, kalp, işte el, ayak, kulak hepsi ondan sorumlu. Dediğim gibi kardeşlerim, Araf suresi kırkıncı ayet gök kapılarının ne zaman olacağını tahmini olarak hani bizim de söylediğimiz iki bin kırk beş iki bin elli beş arası tamamen işte insanların ve ülkelerin İslamiyet'e kafir olan topluluklar, özellikle şirk, günahta, teslis inancında, küfürde olan toplulukların hakikat anlamda İslam'a geçmesinden sonra Allah Teala bunlara gök kapılarını açacak.
Ama bunları açarken daha öncesinde açmayacak. Ne zaman açacak? İslamiyet Cebeli Tarık'ı geçtikten sonra Amerika kıtasına varınca. İnşallah anlatabilmişizdir. İnşallah hayırlara vesile olabilmişizdir kardeşlerim. İnşallah Rabbim o günleri görenlerden eylesin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.